Mor Günlük YouTube kanalından herkese merhaba. Mercimek ile patlıcanı birlikte denediniz mi hiç? Bu ikilinin muhteşem uyumunu mutlaka denemelisiniz. Yine bir Hatay yemeği tanıtıyoruz. Şeyh Mualla. Yemeğimiz için 2 su bardağı yeşil mercimek kullanıyoruz. Mercimekleri yıkayalım ve tenceremize alalım. Üzerine geçecek kadar su ekleyelim ve ocağın altını yakarak kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra suyu azaldığı için üzerine soğuk su eklemesi yapıyorum. Mutlaka soğuk su ekleyelim bu aşamada. Aksi halde mercimeklerimizin kabukları buruşacaktır ve dışına çıkacaktır. Mercimeklerin kabuklarının çıkmaması için mutlaka soğuk su eklemeliyiz. Hem de bu şekilde mercimeklerimiz daha çabuk pişecektir. Bu şekilde bir dakika kaynatalım ve ocağın altını kapatalım. Mercimeklerimizi çok fazla pişirmeyelim mümkünse. Zaten yemeğimizle birlikte de pişecektir mercimekler. Şimdiki mercimekler gerçekten çok hızlı pişiyor. Yemeğimiz için 3 adet patlıcan, 2 adet de yeşil biber kullanıyoruz. Patlıcanların kabuklarını alacalı olacak şekilde soyalım. Ve bu şekilde dilimlere ayıralım. Bütün patlıcanları aynı şekilde dilimleyelim ve daha sonra su dolu bir kabın içerisine patlıcanları koyalım ve 10 dakika patlıcanları suda bekletelim ve içerisine de bir tatlı kaşığı kadar tuz atalım ki patlıcanların acı suyu çıksın. 10 dakika sonra patlıcanları sudan alıyoruz. Ve yemeğimizi yapım aşamasına geçiyoruz. Bu yemekte her şey çiğden konuyor arkadaşlar. Sadece mercimek birazcık haşlıyoruz. Diğer malzemeler hepsini çiğden koyuyoruz. Genişçe bir kabın, kasenin içerisine mercimekleri ekliyorum. İçerisine doğradığımız yeşil biberleri ve 3-4 adet sarımsak, doğranmış sarımsakları da ekleyelim. Birkaç tanesini de bütün atıyorum. Ve bir büyük boy kuru soğan ekliyorum. Kuru soğan da çiğden ekliyoruz. Ve içerisine yarım kavanoz domates konservesi kullanıyorum. 1 kiloluk kavanoz şişesiyle. Bir tatlı kaşığı toz biber.
1 tatlı kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı da nane ekleyelim. Bu yemeğin olmazsa olmazı nanedir arkadaşlar. Nane ve sarımsak olmazsa yemeğin lezzeti olmaz. Yarım su bardağı da zeytinyağı ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Ve karışımı güzelce karıştırıyoruz. Ben videoyu çektiğimi düşünüyordum ama telefonum çekmemiş arkadaşlar. En tabanına 2 yemek kaşığı mercimek, üzerine patlıcan, onun üzerine tekrar mercimek ve şimdi de ikinci patlıcanları koyuyorum. Ve üzerine kalan mercimekli harcı da dökelim. Ve bu şekilde bütün mercimekleri üzerine yayıyoruz. Ve 1 yemek kaşığı domates salçasını 1 su bardağı su ile açalım. İçerisine de 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ ekleyelim ki yemeğimizin daha parlak bir görüntüsü vermesi için. Yemeğimizin üzerine gezdiriyoruz. Tencereyi ocağa alıyoruz. Kaynayana kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra da ocağın altını orta ayara getirerek patlıcanlar pişene kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Patlıcanlar piştiği an yemeğimiz de pişmiş demektir. Evet, yemeğimiz pişmiştir. Şimdi yemeğimizi tabağa alalım. Yemeğimizi servis yaparken de hep bir ucundan bir kenarından alarak servis yapalım. Bu yemeği asla karıştırmıyoruz. Gerçekten çok lezzetli ve muhteşem bir yemek oldu. Özellikle yaz mevsimi yaklaşırken patlıcan ve domatesin bol olduğu zamanlarda bu yemeği denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bizim de mutfağımızdan hiç eksik etmediğimiz bir yemektir. Bu arada kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Sizin yorumlarınız benim için çok değerlidir. Deneyecek olanlara afiyet olsun.